Kötü bir haberim var. Öleceğim.
O konuda endişelenme çocuk. Biri bacon dediğinde fazladan bir dakika kazanıyorsun.
Neden Bacon'a yardım edeyim? Senden nefret ediyorum.
Ama unutma, eğer onun adı 6 kez söylenmezse sonsuza dek ölecek.
Ne? Karen, adımı söyle.
Ah, hayatta kalmanı istemiyorum.
Ama söylemezsen öleceğim.
Benim sorunum değil.
Bastırma sen.
Hayır, aptal. Bunu söyleme dedim.
Ama Karen, ben sadece bacon istedim biliyorsun.
Hayır, sana kızgınım, John.
Sağ ol dostum. Evet, yapacaksın.
Hayır.
Sadece bir kez söyle.
Son kez söylüyorum. Adını söylemeyeceğim.
O zaman gizli tekniğimi kullanmam gerekecek. Tamam, Kronos. Bana en azından bir kahvaltı alabilir misin?
Bir roket yerine pastırma ve yumurta ye. Ne? Onu kastetmedim Bacon.
Yardım için teşekkürler Kronos. Hey Lizard, adımı söyle.
Beni burada kim rahatsız ediyor?
Adın ne?
Zero.
Benim adım ne?
Söylemeyeceğim.
Acele et, adımı söyle. Lütfen.
Hayır, hayır, hayır. For the Win oyununda beni kovaladın ve yeni silahlarımla eğlenmeme izin vermedin.
Lanet olsun, bunu söylemezsen öleceğim. Yardıma ihtiyacım var.
Beğeni başına Bacon'a fazladan bir dakika vereceğim.